Ayşen, Ayşen ne olur iki dakika dinle Ayşen. Bak dün gece çok sarhoştum, ne yaptığımı bilmiyordum. Tamam, Allah belamı versin. Ama ben senin düşündüğün gibi iğrenç hastalıklı bir herif değilim. Ayşen.
Sakın. Sakın bir daha dokunma bana. Bir daha ağzını açma bana, tamam mı? Sen bu evde yoksun Atıf. Feride'ye dua et. Bir daha da benimle konuşmaya çalışma.
Tamam sen ne dersen o. Ama şunu bil ki ben karımı çok seviyorum. Yaptığım ayıp bana bir ömür yeter. İnan bana bundan sonra dünya hayret bacımsın.
Midemi bulandırıyorsun. Bahçedeyim, seni görmek istiyorum. Geliyorum.
Ayşen'le ilgili şüphelerim sana ne kadar ağır geldiyse benim için de o kadar katlanılmazdı. Yine de itiraf etmek zorundayım. O kadının kızını sevmem mümkün değil.
Feride'ye kıyamadın. Ve onu böyle bir adamla yaşamaya mahkum ettin. Peki kendine yaptığında? Ya Ayşen, o adamla aynı çatı altında nasıl kalacaksın? Yani aynı sofraya nasıl oturacaksın? Bak, yanlış anlama, sana hesap sormuyorum. Ama gerçekten doğru olan bu mu? Bunu bir kez daha düşünmeni istiyorum.
Doğru olanı yapamadım. Feride'ye söyleyemedim işte. Feride Atıf olan aşkını anlatırken başaramadım. Ama bir kez daha Atıf'ın en ufak hareketinde susmam artık.
Seni rahatsız etmiyor değil mi?
Edemez. Bir daha beni asla rahatsız edemez. Neyse ben eve gireyim artık. İyi geceler.
İyi geceler. Hey!
Ben haberi gördüm. İyi misin?
Bilmem. İyi olacağım herhalde.
Yüzüne bakılırsa haberin yankıları büyük olmuş. Dedikodu. Eski ya da yeni tehlikeli. Tabii eğer inanıyorsan.
Atabey'i yıpratmaya çalışıyorlar. Yıllar sonra böyle çirkin bir şeyin ortaya çıkmasının başka bir nedeni olamaz. Herhalde birileri bizimle uğraşıyor. Bilmiyorum.
Annene çok benziyormuş. Senin için yani gerçekten düşünmesi bile çok kötü.
Düşünecek bir şey yok. Bu sadece iftira. Niye öyle bakıyorsun?
İhtiyarın seninle ne kadar ilgilendiğini düşününce...
Senin ne düşündüğün beni ilgilendirmiyor. Ve Atabey'den de bir daha ihtiyar diye bahsetme lütfen.
Ayşen tamam haklısın. Bak ben de şahane bir gün geçirmedim tamam mı? Şey kafam biraz karışık ve düşüncesizlik ettim. Pardon.
Ben içeri gireyim.
Kaçma. Ayşen artık kaçma.
Ne yapıyorsun?
Ya artık şu savaş kovalar Ayşen Kaçar'dan vazgeçsek. Konuşalım. Ha? Bizi konuşalım.
Atabey, iyi misiniz?
Haberimi okudun. Ne garip değil mi? O saçma basit haberler kızıma sarılma umudu vermişti bana. Ne garip. Ama o istemedi. Annesinin ve babasının anısını kirletmek istemedi. Benimle kirletmek Asuman haklı Fatih. Ben asla kızımı bağrıma basamayacağım. Asla onun babası olamayacağım.
Ayşen belki hiçbir zaman sizin gerçek babası olduğunuzu öğrenemeyecek. Ama siz iyi bir babasınız Ata Bey. Ve kızınıza gerçekten babalık yapıyorsunuz.
Ayşen artık konuşmamız lazım. İkimizle alakalı konuşmamız lazım.
İkimizle ilgili konuşulacak hiçbir şey yok Savaş.
Var. Sen de çok iyi biliyorsun ki var.
Benim bildiğim tek bir şey var. Sen bana kalbime iyi gelmiyorsun.
Ayşen. Gözüme bak. Ve şimdi bir daha söyle.
Yapma. Bunu bana yine yapma.
Ayşen bu sefer farklı.
Ben böyle olsun istemiyorum.
Nasıl olsun istiyorsun? Ayşen. Nasıl istersen öyle olacak. Küpe olarak ürettiğimiz tasarımı kolye olarak da görmek istiyorum.
Olacak. İyi geceler. Pişman olmak, yaşadıklarını inkar etmek. Ben bunu asla yapmadım. Sen de yapma. Ben yaşadıklarımdan asla şikayet etmem.
Feride, hakkımızda konuşuyorlar bence. Baban gelmedi ya, hepsinin ağzına malzeme olduk.
Bir tek babam gelmedi. Herkes burada.
Demiryaklar bile burada.
Nerede?
Röportaj yapıyorlar.
Aa, o kafasındaki saç ne öyle? Rüküş olmamış mı sence?
E dergide yazmışlardı ya.
Ne?
Çirkin şey bir milyon falan vermiş.
Ah, ah, ah sen asıl Rezan'a bak Rezan'a. Kraliçe Elizabeth olmuş sanki. yirmi yıl önce bu piyasaya ilk girdiklerinde o boynundakinden on tane çıkartmışlardı. Onu takmış yine.
Ah, eski günler. Sende de vardı ama satmak zorunda kaldım.
Doğru vardı.
Şunlara bakın. Kıskançlıktan nereye bakacaklarını şaşırmışlar. Şaşı olacaklar.
Yalnız gelmeyi akıl etmişler. Sana söylemiştim Neslihan. Bu gece buraya Ayşen'i getirmeyi hiç kimse cesaret edemez.
Bugün Neslihan'la yaşadıklarınızı sana hiç yakıştıramadım Ayşen. Ama insanların değerlerine, yani değer verdiği insanlara hakaret edildiği zaman nasıl çileden çıktığını çok iyi bilirim. Eğer benimle gelmeme sebebin bugün Neslihan'la yaşadıklarınızsa şunu unutma. Sen kendine inandığın sürece kimseye veremeyecek bir hesabın yoktur.
Beni o hesap sormalar, meraklı bakışlar ilgilendirmiyor Savaş. Ben oraya onlar için değil, kendim için gitmek istemiyorum. Lütfen burada benimle daha fazla vakit kaybetme.
Ayşen bak ee, yaklaşık on beş dakika sonra kokteyl başlıyor. Ve programın açılış konuşmasını benim yapmam gerekiyor. Ama ben buradayım. Eh, sen gelmediğin sürece ben de burada oturmaya devam edeceğim.
Ben gelmek istemiyorum Savaş.
Tamam, ben de seni bekliyorum.
Niye böyle yapıyorsun?
Ayşen, dün sen bana ne dedin? Ha? Deniz kenarında, bankta.
Şimdi bunun konuşmanın zamanı değil.
Zamanı. Hem de tam zamanı. Asıl biz seninle bu kadar yol kat etmişken senin hala hatalı başlangıcımıza dönmüşüz gibi davranmanın zamanı değil.
Tamam, tanıştığımızdan bugüne kadar birçok şey değişmiş olabilir. Ama değişmeyen şeyler de var işte.
Neslihan mı? Hı? Ayşen, sorun hala Neslihan mı?
Hayır, sorun Neslihan değil. Sorun sensin.
Tamam. Sorun bensem çözmeme yardım et. Bana bir fırsat daha ver ve sana nelerin değiştiğini göstereyim. Hadi.
Ben böyle... Ben böyle güvensiz, karışık bir şeyin içinde olmak istemiyorum Savaş. Böyle şeylere alışık değilim, alışmak da istemiyorum.
Ayşen, sana bir kez sordum, cevap vermedin. Ama bu sefer sen cevap vermeden hiçbir yere gitmiyorum. Bekliyorlar.
Lütfen ısrar etme Savaş.
Ayşen, dün cevap vermedin ama bu sefer vereceksin. Ayşen bana bak. Ayşen, yüzüme bak. Nasıl olmasını istiyorsun?
Savaş.
Ayşen, nasıl olmasını istiyorsun?
Gerçek. Ben gerçek olmasını istiyorum.
Sen, sen gerçeksin. Ben, ben gerçek değil miyim?
Ben buna bir kez inanmıştım.
Bir kez daha inan. Ayşen, sadece bir kez daha inan.
Bir kez daha.
Savaş nerede? Herkes geldi. Ya açılış konuşması yapmayacak mıydı?
Ah canım trafiğe takılmıştır. Birazdan burada olur, merak etme.
Yüzümdeki iz bile Neslihan'ı bu gece eve tıkamamış. Salak Ayşen. O anca yalıda otursun. O da kuğu gibi süzülüp şovunu yapacak.
Neslihan'la Rezzan bir arada olduğu sürece Ayşen'in işi çok zor Ferideciğim. Biz ne yaparsak yapalım Ayşen Neslihan'la Rezzan'la aynı ligde bile değil.
Ve Ayşen Devler Ligi'nde.
Bu gerçek olamaz.
Çabuk engel ol, çabuk engel ol, bir şey rezalet çıkarmasın, çabuk ol.
Rezzan'a bak, ne yapacağını bilemiyor.
Bakalım bizim kız da nasıl başa çıkacak.
Ayşen artık sadece bizim derdimiz değil Ferideciğim.
Aa anne lütfen. Ayşen bizim derdimiz değil. O bizim çıkış biletimiz. Ayşen şu an Rezzan ve Neslihan'ın derdi.
Ya bunu bana nasıl yaparsın ya, nasıl? Nasıl?
Neslihan. Neslihan.
Defol! Defol dedim sana!
Neslihan lütfen kendine gel. Hiç yakışıyor mu sana? Gel şöyle.
Ya nasıl olur? Ya nasıl? Ama, ama yok. Yok, ben buna izin vermem. Ben buna izin vermem. Ben o Kezban'a yenilemem. Hayır. Yok, bu mümkün değil. Yok, bu, bu, bu asla olmayacak. Bu asla olmayacak. Bu asla olmayacak.
Neslihan lütfen sakin ol.
Olamam. Sakin falan olamam. Ben asla terk edilmem, anlıyor musun? Asla. Kavga ederim, küserim ama terk edilmem. Yenilmem ben ya, yenilemem hele daha dün köyden gelmiş birine. Ben bu aşka emek verdim. Ben Savaş'la birlikte olabilmek için nelerden vazgeçtim. Nelere göz yumdum. Ben bu ilişkiye emek verdim, anlıyor musun? Ufak tefek kaçamaklarına, flörtlerine, her şeye göz yumdum. Ya beni delirtmenin eşiğine getirene kadar her şeye göz yumdum. Ama bu çok fazla ya, çok fazla. Savaşı o basma etekli Kezban'a bırakacak değilim.
Neslihan.
Dokunma bana! Dokunma!